Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle Tüpraş, Astor, Akenerji ve Kale Seramik'in hem teknik hem aracı kurum çalışmalarını tek bir videoda gerçekleştireceğim. Çalışmamıza Tüpraş'la başlayacağız. Astor'la Akenerji'yle devam edip Kaleser'le bitirmiş olacağız. Bu anlamda da yayın akışını sizlerle paylaşmak istedim. Çok fazla soru geliyor. Özellikle bu gün içerisinde algoritmik trade yaptığımız gruplarla ilgili çok kısa bir örnek göstermek istiyorum. Bu örnek neticesinde de çalışma prensibimizi anlamış olacaksınız ki algoritmik bir şekilde bu 4 hisseyi de sizlere göstereceğiz şimdi. Şu şekilde yanında hazırladım ben. İşte dün Kervan Gıda ile ilgili konuştuk şuradaki videomuzda. Bu video içeriğinde de şöyle göstermek istiyorum sizlere. 28-28 alış noktası olarak belirledik ve yukarı yönlü bu hareketliliklerde de sabah saatlerinde 1 saatte hedefine ulaşmış oldu. %7'ye yakınlık bir kar marjını bize bırakmış oldu. Diğer hisse çalışmalarımız da var. Ancak hepsini tek tek gösterip videoyu uzatmayacağım. Onun dışında da Telegram grubumuzun linki de aşağıda, orada da detaylar mevcut. Özel indikatör sinyallerine katılarak özel grubumuza ve bu tarz videolara erişim sağlayabilirsiniz. Onun dışında Tüpraş'ta başlıyorum arkadaşlar. Tüpraş tarafında saatlik periyottan bir ilerleyelim. Algoritmamıza bakalım. En sonki al noktası buradaydı ve al noktası ile beraber yukarıya bir çıkış gerçekleştirdi. Burada da çok güzel çalışıyor temas noktaları. İşte en sonki yukarı temas noktasıyla beraber de tekrardan bir düşüş durumuna geçtiğini görüyoruz. Yani düzeltme durumları gayet makul. Ara destek noktamız 192.70 seviyesi olarak gözükmekte. Algoritma destek noktamız da 191.20 seviyesinde bulunuyor. Tüpraş'ta şöyle günlük periyotta da bir al mumu burada çıkmış duruyor. Bugünkü hareket bir doji mumu. Yani şirketin şu noktada hissenin bir kararsız olma durumu söz konusu. Geçmiş dönemlerde bakın çalışmalarımız zaten Tüpraş'ta vardı. Yukarı yönlü bu hareketlilik neticesinde de özellikle tepe direnci olan 204.1 seviyesi üstündeki kapanışlarla beraber yeni bir dalga, yükseliş dalga boyunda çıkabileceğinden bahsedelim Tüpraş için. Onun dışında aracı kurum dağılımına da bir bakmak istiyorum. İlk 5 alıcı İş, AK, Yapı Kredi, TEB ve Halk Bankası iken ilk 5 satıcı tarafında ise Global Tacirler, HSBC, Info ve Garanti BBVA'nın olduğunu şu an için Tüpraş tarafında da görebilmekteyiz. İstek olursa hafta sonları takas analizi de gerçekleştiriyoruz. Takasına da bir Tüpraş'ın bakarız. Çok büyük tahta tabii ki ama kim var kim yok bir bakarız diyelim.
Tüpraş'la ilgili durum bu. İkinci hissemiz Astor. Astor'la devam ediyorum. Hemen Astor tarafında da hemen bir saatlikten algoritmamıza bakalım. Burada da çok temiz, yani tertemiz temas noktaları söz konusu. Dün kapanışla beraber karanlığa bu dikkatimdeydi. Ancak karanlıkta şuraya bir çıkış olduğu için gün sonunda paylaşmadım. Ancak Gap'te çok güzel bir açılışla hedefine gitmiş. Yani seans sonunda giren arkadaşlar %5'i kazandı. Yine yarım günde diyeyim, yani 1-2 saatte işlem saatinde çok güzel bir düzeltmeye giriş var. Sonrasında tekrardan günlüğe giriyoruz. Günlükte de negatif bir çekiç mumu çıkarttığını söyleyebiliriz. Bu anlamda destek noktası olarak 104 lirayı takip etmek lazım. Yani tavana doğru giderken çekiç mumu göstermesi mum formasyon açısından iyi olmadı. Sonrasında ancak 110 lira direnci, 112 lira direnci ve 117 lira direnci ile beraber önemli noktaya gelmiş olacak. Şu hareket önemli. Yani şuradaki kırılım durumuyla beraber tekrardan pozitife geçiş konusunda Astor için konuşmuş olacağız. Oralar önemli. Kim almış, kim satmış? İlk 5 alıcı İş, Bofa, TEP, Yapı Kredi, Ünlü. İlk 5 satıcı Deniz, Meksa, Tacirler, Türkiye Bankası ve Marbaş olmuş Astor tarafında da. Akenerji ile devam edeceğiz. Hemen şu şekilde günlük periyottan incelemeden yine saatlikten bir algoya bakalım. Algo burada da çok güzel çalışmış. Yani çalışmadığı yer yok zaten. Tüm hisse çalışmalarımızın ana temel kemiği. Bunu biz robotlaştıracağız bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Çok yakın zamanda robot gelecek. 560 şirketin içerisinden bu temasları sağlayanları size mesaj olarak iletecek. Onun da bilgisini şimdiden verelim. İşte temas noktası çıkış hareketi. Şurada iki çıkıştan sonra kısa vadede bir yani bayrak formasyonu, ancak burada 21 liranın üstündeki kapanışlarla hemen bir 21.66'yı bize gösterebilir. Yani volatilitenin yüksek olduğu, doldur boşaltının yüksek olduğu bir yerdeyiz. Destek noktası olarak da bu vadede 18.92 seviyesini Akenerji için takip edebilme durumumuz var. Onun dışında ilk 5 alıcı Info, İş, Meksa, Philip Capital, Tacirler. İlk 5 satıcı Ak, Gedik, Ziraat, Halk ve TEP Bankası olduğunu da şu an için Akenerji tarafında söyleyebiliriz, görebiliriz. Son hissemizde biliyorsunuz Klser. Klser birazcık donuk bir hisse oldu. Yani ben birazcık takip ediyorum. Şu seviyelerle beraber tamam bir dip çalışması vesairesi içerisinde. Ancak şöyle saatlikten de açalım. Donuk olduğunu bizim algoritmadan da ben anlayabiliyorum. Marjlar çok açık ve marjların açık olduğu yerde de hacmin düşük olduğunu, mum hacimlerinin düşük olduğunu şu an için görebilmekteyiz.
Destek noktamız yani şu noktada 55-50, ancak yukarı yönlü hareketliliklerde de 58 lira ilk direnç noktası olacaktır. Yani halka arzından sonra hiç kimseye para kazandırmadan bir negatif trend içerisinde hareketine devam ediyor. Dip çalışmaları evet var ancak trend bakımından da 73-72 lira önemli bir seviye olarak da karşısına çıkmakta. Kale Seramik'in buradaki bu noktaları Kale Seramik'te takip etmek lazım trend bakımından. İlk 5 alıcı Ziraat, Halk, Midas, TEP, QNB Finans Bank'ken ilk 5 satıcı tarafında ise Garanti, Phillip Capital, Vakıf, Ünlü ve Marbaş'ında yer aldığını şu an için görebilmekteyiz arkadaşlar. Genel durum şu anda bu şekilde Kale Seramik'te de yani gelişmelere tabii ki bakmak lazım ancak genel anlamda hisse negatif trendde olduğunda unutmayalım. Hareketler o yüzden sığ kalıyor. Yukarı yönlü hareketliliklerde dirençle karşı karşıya kalınım çok fazla oluyor. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.